Selamlar. Advertising Cost of Sales yani ACOS oranımızı nasıl düşürebiliriz? ACOS oranı dediğimiz şey aslında satışların reklam maliyetidir. Yani siz bir satış almak için ne kadar reklam harcadınız? Tam olarak bu oran bize bunu ifade eder. Peki bu oranı nasıl azaltabiliriz? Çünkü bu oranı azalttığınız anda karlılıklarınız inanılmaz derecede artıyor. Yani karlılıklarınızı düşüren tek şey aslında ACOS oranınızın yüksekliğidir. Ama biz bu ACOS oranının yüksekliğini yanlış okuyoruz. Çünkü yanlış yorumluyoruz. Tam olarak nelerden kaynaklı yüksek olduğunu bilmiyoruz. Şöyle bir algı var. ACOS oranının yüksekse o reklam kampanyasını düşür, kapat veyahut da ACOS oranının düşükse ise o reklam kampanyasının bütçesini arttır, bidlerini arttır hatta. Böyle yanlış, böyle karma karışık bir algı var. Bu algıyı bugün beraber yıkacağız. Kendi gözlemlerim, kendi tecrübelerimle belirlediğim 3 tane ana madde var ACOS oranını yükselten. Bunların hepsine teker teker detaylı bir şekilde giriyoruz. ACOS'un yüksekliğinin en önemli sebeplerinden bir tanesi bidlerin yüksekliği oluyor. Yani bid dediğimiz şey aslında Amazon'a verdiğimiz para. Yani tıklama başına Amazon'a ne kadar ödeyeceğimiz paraya Amazon'a bid deniyor, teklif deniyor. Bu teklifleri doğru belirlemek çok önemli. Doğru kurgulamak çok önemli ve bunların optimizasyonunu yapmak çok önemli. Her zaman şunu söylerim. Amazon'un PPC reklamlarında ilk baktığı şey her zaman dönüşüm oranıdır. Yani siz ne kadar dönüşümü iyi sağlayabiliyorsanız o kadar reklamlarınız iyi çalışır. İnsanlar şunu düşünüyorlar. Amazon PPC reklamlarında benim paramı almaya çalışıyor. Hayır, siz doğru kurguladığınızda amaç orada satıştır, dönüşümdür. Yoksa sizin 1 dolar 0,5 cent Amazon'un dediğiniz para Amazon'un gözüne çok büyük gibi gelmez. Bazı şeyler bizim kontrolümüzde olacak ama Amazon'un önerdiği çerçeveler içerisinde olacak. Bunlardan ilki bidler. Şimdi böyle bir üründeyim ve ana keywordlere geldiğimde burada farklı farklı keywordler görüyorum. Burada benim için bidleri öneriyor zaten Helium 10. Burada 1 dolar, 1.11, 1.15, 1.22 gibi bidler önermiş. Suggested PPC bidlerin altında. Şimdi burada önemli bir nokta var. Siz bu keyword'ü hedeflediğinizde bu adamın keyword'ü, ana keyword'ü bu. Burada 0.99 Helium 10 bana önermiş. Şu anda şunu söyleyeyim size. 0.99 kesinlikle sizin bidiniz olmayacak. Bunun en az iki katı olacak. Çünkü öncelikle siz ürünü yeni Amazon'a giriyorsunuz. Yeni lansman yapıyorsunuz. Bir de 3 aydır Amazon'da olan PPC lansmanını tamamlamış ve aktif olarak artık satan bir ürün var. PPC'si data toplamış. Tamam mı? Şimdi PPC'si data topladığı için o ürün yavaş yavaş bidlerini optimize etmiştir ve rahat bir şekilde burada Helium 10'in gösterdiği rakamlara inmiştir artık. Yani bu adam 2 dolarla bidle başladıysa 0.99'a kadar düşürmüştür bidlerini artık optimize ede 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 ede. Şimdi bir nokta var. Siz burada başlıyorsunuz diyelim, tamam mı? Yukarıda başlıyorsunuz. Bu noktaya kadar çekebilirsiniz bidlerinizi ama bu noktanın altına çektiğinizde de bu sefer gösterim almıyorsunuz. Yani tam optimali bulmak zorundasınız bidler konusunda. Çünkü siz bugün tıklama başına 2 dolar verdiğinizde 2 dolar maliyetiniz olacak. Yarın 1,5 dolar verdiğinizde 1,5 dolar maliyetiniz olacak. Doğru bidinizi bulmanız lazım. Ama çok düşürürseniz bidlerinizi, yani 0.10 vereyim, 0.20 vereyim, bu sefer reklamlarınız gösterim almayacaktır. O yüzden optimali dediğim gibi yakalamanız gerekiyor. Helium 10 burada aralık veriyor size. Diyor ki ortalama 0.68 ile 1.64 arasındaki bidler Burada rekabeti kazanıyor diyor. Ama 0.68 ile kazananlar var, 1.64 ile kazananlar var. Bu 3 katı demek. Yani bu aslında ACOS oranınızı 3 katına kadar arttırabilecek bir aralık, geniş bir aralık bu. Hangisini seçmemiz gerekiyor? Şimdi sizin reklamınız yeni ise gidip 0.68, 1.05 bunlarla gösterim alamazsınız. Yani Amazon eskiyi biraz savunur. Yeniye açıktır ama eskiyi de savunur. Çünkü eski dönüşüm getiriyor onu biliyor bu Amazon. O yüzden ilk başta benim önerim Amazon'un suggested bidleriyle başlayabilirsiniz veya Helium 10'in burada gösterdiği en yüksek bidlerle başlayabilirsiniz. Ama kendinize bir sistem geliştirmek zorundasınız. Yani bu şu olabilir mesela. Amazon'un suggested bidinin 1.15 ile 1.01 ile veya 1.1 ile çarpıp ilk başta öyle başlayacağım gibi. Ama genellikle yüksek başlamak zorundasınız. Agresif başlamak zorundasınız. Agresif başladığınızda daha hızlı momentumu arkanıza alırsınız. Ve momentumu arkanıza alırsanız PPC reklamlarınız iyi çalışırsa o reklam seti kampanyası kaliteli olur. Bazen de şöyle sıkıntılar olabiliyor. Yani Amazon PPC göstermiyor. Yani bir hafta geçiyor, bir hafta geçiyor ve gösterim hala almadıysanız bidlerinizi değiştirmenize rağmen yeni kampanya için. O kampanyayı sıfırlayın, yeni kampanyaya geçin. Ama mutlaka ve mutlaka çok yüksek bidler genellikle yüksek ACOS'a sebebiyet verir ki bu lansmanda beklediğimiz bir durumdur. Ondan sonra yavaş yavaş bidlerinizi düşürmeye, optimize etmeye başlamanız gerekiyor. Ben birinci ayımın sonunda genelde PPC bidlerim Amazon'un her zaman suggested önerdiği bidlerin altındadır. Çünkü o önerdiği bidler aslında yeni gelenleri de alıyor, eski gelenleri de alıyor, bir ortalama yakalıyor. Halbuki ben eskiyim artık. Bir aydır PPC'm açık, reklamım açık. O zaman gidip Amazon önerdiği bidlerde Amazon'a para verirsem fazla ödemiş olurum mantık olarak. Burada da tavsiyem dediğim gibi kendinize bir sistem oturtmanız gerekiyor ve Amazon artık beta sürümünü yayınladı. Yani şu kadar PPC bidi verirsen bana şu kadar reklamını gösteririm tarzı bir durum var Amazon'da. Hani bunu her hesaba yapmıyor ama benim bir hesabımda var şu anda. Gösterdiği bidleri daha fazla harcamaya itiyor sizi Amazon. Ama bazı şeyler elinizin kontrolünde olmalı. Bidleri dediğim gibi bir sisteme oturtmanız lazım. İlk başta agresif başlayıp sonra yavaş yavaş agresifliğinizi düşürmeniz gerekiyor. Evet, ikinci olarak ACOS'unuz yüksekse hatayı biraz farklı yerlerde aramanız lazım. Yani nasıl? Şöyle anlatayım. Şimdi elimde böyle bir ürün var, tamam mı? Bu ürünün fotoğrafları var, SEO'su var ve farklı dönüşüme dönüştürmeye çalışan, yani satışa dönüştürmeye çalışan enstrümanları var. Şimdi bu ürün arabadaki araları temizleme jeli, yani Car Cleaning Gel diye geçiyor, tamam mı? Bu ürün eğer insanlar Car Cleaning Gel diye aradıklarında senin ürüne tıklayacaklar. Bu reklamlardan olur, organik olarak renklenmişsin, onun sebebiyetli olur ama bir şekilde senin gelip reklamına tıklayacaklar. Tamam mı? Veyahut da ürüne tıklayacaklar. İçeri giriyor almıyor, içeri giriyor almıyor, içeri giriyor almıyor. Yani dönüşüm oranınız zayıf olabilir. Bu çok önemli. Bu bence en önemli nokta bu arada. Amazon'daki ortalama dönüşüm oranı %8 ila %12 arasında değişir. Yani ürününüze giren her 100 kişiden 8 ila 12 tanesi bu bütün kategorilerde ortalamadır. Yani fiyat yüksekse daha dönüşüm düşük olur. Fiyat düşükse daha yüksek olur dönüşüm oranları. Beklentimiz bu yönde olur.
Kategori bazlı konuşmuyorum şu anda çünkü elimde öyle bir data yok ama ortalama dönüşüm %8 ila %12 arasında. O zaman bizim beklentimizin de her reklamımıza 100 kişi girdiyse en azından 10 tanesinin ürünü satın almasını beklerim. Ortalama ürünün 15 ila 50 dolar bandındaysa. Yani normal fiyat aralığındaysa. Tamam mı? Ama sizin dönüşüm oranınız düşükse her tıklamayı siz para ödüyorsunuz. Tıklıyor satış yok, tıklıyor satış yok, tıklıyor satış yok. Ha o zaman hatayı kendinize aramanız lazım. Yani PPC çalışmıyor, şöyle böyle değil. Bidleriniz de normal olabilir. Dönüşümünüzün çok normal ve iyi seviyede olması lazım. Düşük ACOS'lar için, o gördüğünüz ACOS'lar için. Burada da en önemli şey yorum ve ratingler, yıldızlarınız. Yani yıldızınız bir kere 4'ün altındaysa o üründe sıkıntı vardır, kalitede sıkıntı vardır demektir. Fotoğraflarınızın biraz daha real time usage, yani gerçek hayat kullanımını etkiliyor olması lazım. Şimdi adam burada, benim burada aldığım ne? Bu car cleaning gel değil mi? Yani araba temizleme jeli. Şimdi ben burada sürekli böyle, bak adamın güzel yaptığı bir şey. Sürekli böyle özellik sunsam, tamam mı? Sürekli böyle işte BPA free, O free, işte şunu içermez, bunu içermez. Tamam kardeşim, bunları içermiyor da nasıl kullanıyorum ben bu ürünü? Nasıl kullanmam gerekiyor? Bana bunu gösteriyor olmanız lazım. Yani bu adamın doğru yaptığı bir şey var. Hep burada real time usage, gerçek hayat kullanımlarını çok fazla göstermiş. Bakın burada before after çok sık kullandığım bir nokta. Before after gerçek olmayabilir. Yani burada reklamda her şey mübahtır denir ya. Yani tamam, bu before after bu kadar iyi temizlemeyebilir. Ama siz böyle bir before after koymalısınız mesela. Before after çok sık kullanırım. Veyahut da gerçek hayatta ne kadar büyüklüğü var, nasıl tutuluyor, nasıl işe yarıyor. Real time usage'ların ciddi anlamda, şu fotoğraf harika bir fotoğraf. Gördüğünüz gibi çok basit hazırlanması. Yani bunun için Photoshop'a bile gerek yok. Ama çok basit gördüğünüz fotoğraflar aslında satışı getiren fotoğraflar. Tamam, sen burada ürünün özelliklerini de eklemelisin. Doğru. Yani onları eklersin, hava katarsın veya şov yaparsın diye. Ama burada gerçek hayatı real time usage'ları eklemezseniz o satış dönüşüm oranları daha düşük olacaktır. Emin olun buna. Ve Amazon sizi diğer rakiplerinize kıyaslar. Sizi gidip siz burada car cleaning gel satıyorsunuz. Bardak kategorisiyle kıyaslamaz. Ama gider farklı aynı keyword'ı hedefleyen ürünlerle kıyaslar. Ve der ki bunun conversion'ı %10, bununki %10, bununki %10, Ali'ninki %30. Ha der, bak bu ürün bir şey iyi yapıyor. Bu ürün demek ki bir şeyi iyi yapıyor. Algoritmanın ne iyi yaptığınıza ilgilenmez. İyi yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? 1-0, evet hayır, bununla ilgilenir sadece. O yüzden bir şeyi iyi yaptığınızda reklamlarınızı daha fazla ön plana çıkarır. Daha fazla satışa dönüşme olasılığı yüksek ürünlerde çıkarır. Veyahut da keywordlerde, aranmalarda çıkarır. Şunu da söyleyeyim. Şimdi bir tane adam daha önce Amazon'dan 2 yıldır sipariş veriyor. Bir tane adam yeni hesabı var, hiç sipariş vermemiş. Bu ikisinin Car Cleaning Gel diye aratması aynı etkiyi yaratacağını mı düşünüyorsunuz? Ama algoritma için 2 yıldır sipariş veren adam daha önemlidir. O yüzden orada dönüşme olasılığı, satışa dönüşme olasılığı daha yüksektir. O yüzden senin reklamını orada çıkarır. Diğerinin reklamını ise hiç 2 yıldır satış vermemiş, hiç satış almamış hesapta çıkarır.
Bu kadar ayrıntılı bir algoritmadan bahsediyoruz. O yüzden dönüşüm oranı yüksek ACOS'un bence bir numaralı sebebidir. Bu çok önemli bir nokta. Üçüncü olarak SEO'nuz zayıftır. SEO dediğimiz Search Engine Optimization diye geçer. Yani SEO zayıfsa Amazon sizi doğru hedefleyemez. Bu exact match'lerde bu kadar etkili değil ama özellikle otomatik veya broad kampanyalarda sizin SEO'nuz çok sağlam olmalı ki. Yani burada keyword arıyoruz biz. Tamam mı? Ürün arama diye bir şey yok. Bizim markete bakış açımız tamamen keywordler üzerinden devam ediyor. O yüzden keywordler üzerinden devam eden bir süreçte keywordler bu kadar değerliyken siz gidip rakiplerinizin 3 tane başlığını alıp ChatGPT'ye bana bunlar gibi başlık ver diye kafanıza göre ayıramazsınız. Şimdi burada ana başlık car cleaning gel değil mi? Doğru. Bu ne? Araç temizleme jeli. Sen buraya cleaning değil de işte farklı bir İngilizce kelime kullanamazsın. Çünkü insanlar car cleaning gel diye aratıyorlar ve senin bu ana keyword'ünü farklı farklı yerlerde devasa bir şekilde geçiriyor olman lazım. Bak bu adam burada geçirmiş bir tane. Burada müşterinin gözüne sokmuş bunu ama bu SEO ile alakalı değildir. Yani reklamlar, fotoğraflar SEO'ya etki etmez şey anlamında. İçindeki yazısal anlamda diyorum. SEO'ya etki etmez. Burada başlıkta bir kere geçirmiş. Doğru mu? Doğru. Burada gelmiş, burada geçirmiş. Büyük ihtimalle listingi oluştururken Amazon sana bu ürün keywordleri ne diye sorar. Generic keyword kısmı. Orada geçirmiştir. Sonra model name kısmında büyük ihtimalle bazen geçirebiliyorlar. Olabilecek her yerde yazayım diye. Sonra geldim A+ content'ini oluşturuyorsun. Bak A+ content'te adamın doğru yaptığı bir şey var. Genelde en büyük yanlışlardan bir tanesi şu content'i tamamen fotoğrafla donatmak. Hayır, ben buradan da renkleniyor olmam lazım. Bak adam iki yerde car cleaning gel geçirmiş. Ha müşterinin bu kadar gözüne sokmaya gerek var mı diyorsunuz? Evet var. Müşterinin gözüne sokmalısınız ama anlamsız yerlerde de her tarafa car cleaning gel virgül, car cleaning gel virgül. O çok mantıksız. O yine dönüşümü düşürecektir ikinci aşamayla alakalı. Ama doğru keywordleri doğru yerde geçirmeyi öğrenmeniz lazım. Hatta bu A+ content'i yüklerken bunları ana fotoğraflarınızı veyahut da ana fotoğrafınızı yüklerken keywordlerinizin başlığı keywordleri uzun olarak koyabilirsiniz. Ben fotoğrafı yüklüyorum. İsmi Car Cleaning Gel olsun. Gidip WhatsApp image falan diye yüklemeyin veya 1 2 3 diye yüklemeyin. Bununki işte farklı bir ana keyword'um vesaire. Mesela bakayım bu adamın başka ana keywordleri ne olabilir? Car Cleaning Supplies belki olabilir. Burada direkt ilk onda olduğu ürünlere bakayım hatta. Bu sayede adamın SEO'sunun ne kadar iyi olduğunu görebilirim. Şimdi burada Helium 10'in bize sunduğu bir araç var. Listing Health Score. Bunun çok aşırı da verimli ve iyi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Mesela burada diyormuş ki white main background eklemediği için 1.2 puan kırmış bundan. Yani arka planı beyaz fotoğraf koymadığı için 1.2 puan kırmış. Ama bu ürünün arka planı düz beyaz olsa, sadece bu olsa büyük ihtimalle 30 bin tane satması 3 tane bile zor, 3000 tane bile zor satar. Zaten şu fotoğraf bu ürünü sattıran fotoğraf. Ürünü müşteriyi içeri sokan fotoğraf. O yüzden burası 10 puanı, burası 5 puanı falan çok önemsemeyin. Ha tabii burada yani önemli noktalar var. En az 5 tane bullet point ekle. Title'ın 150 kelimeden 150 harften daha fazla olsun falan. Bunlar önemli. Ama burada illa buna takılmayın. SEO'dan kastım aslında keywordlerin doğru yerleştirilmesi. Şimdi burada Car Cleaning Gel'e baktık zaten. Bakayım Putty adam o kadar markalaşmış ki kendi marka ismiyle keyword oluşmaya başlamış. Car Cleaning Putty var.
Bakayım bu aynı ürün mü? Aynen, bu aynı ürün. Şimdi bunu eklemiş mi ona bakacağım. Bak buraya da bunu eklemiş. Bullet point'leri eklemiş, tamam mı? Yani bunlar şeye eklemiş mi? A plus content. A plus content'e de eklemiş. Buraya da mesela car cleaning gel yazabilirdi. Ama bu sefer car cleaning putty yazdı. Bunlar random bir şekilde, rastgele bir şekilde olan şeyler değil. Adam bunları analiz ediyor ve onlara göre kendi keyword'unu, kendi listingini oluşturuyor. O yüzden ACOS'unuz çok yüksekse 3 şeye bakacağız. Birincisi bidleriniz çok yüksek olabilir. Amazon'a verdiğiniz teklifler çok yüksek olabilir. İkincisi conversion'lar, dönüşüm oranlarınız çok düşük olabilir. Üçüncüsü SEO'nuz iyi değildir. SEO'yu geliştirmeniz gerekir. Keyword'leri geliştirmeniz gerekir. Ha her şeyiniz okey. Yine reklamınızın ACOS oranı çok yüksek. O zaman orada yanlış hedeflemeler vardır. Otomatik kampanya ise, manuel kampanya ise de müşteriler ürünün dönüşüm oranı, genel keyword'ün dönüşüm oranı düşüktür. Buna nereden kendinizi kıyaslayabilirsiniz? Şimdi şurada mesela Car Cleaning Gel diyor. Haftalık olarak 43.000 kişi arıyor, tamam mı? 1472 kişi satın alıyor. 1472 bölü 43.502 dediğimde ortalama olarak bu keyword'deki dönüşüm oranı %4 zaten. Bu keyword'deki dönüşüm oranı o kadar yüksek değil. Yani sen ben oturup düşünüyorsan benimki niye %1? Ha zaten yakın ama seninki %0.5, 0.25 ise o zaman senin dönüşüm oranı düşük, keyword'ün dönüşüm oranı iyidir. O yüzden buradaki ana keywordlerinizle kendi reklamlarınızın veya ürünlerinizin Brand Analytics kısmından ürünlerinizin dönüşüm oranını hesaplayabilirsiniz. Bu videoda benden bu kadar. Umarım verimli geçmiştir.